Yine başkan adayı Joe Biden, Almanya Başbakanı Angela Merkel, Emmanuel Macron, Mitsotakis ve Xi Jinping diye. Ekseni kayan liderler kendini unuttu. Biden'ı, Merkel'i, Putin'i diye devam etmiş. Bu arada gazeteyi de biraz daha e, aşağı indirebilirsek o detayları da aktaralım sizlere. Mitsotakis'i son on günde hepsi bizi konuştu demiş. Bazıları ittifak yapmaya koyuldu. Erdoğan'ın bugün açıklayacağı müjde de dünya basınının manşetlerinde geniş yer buldu demiş. Ve o manşetlerde Türkiye ezberleri bozdu. Yeni dünyada oyun kurucu oldu. Ve o resimler arasındaki bir kişiyle devam edelim şimdi, Joe Biden'la. Joe Biden'ın Fethullahçı terör örgütüyle olan ilişkileri her gün yeni bir safhada ortaya çıkıyor ki o ilişkiler de özellikle fotoğraflarla, ortaya çıkan fotoğraflarla tekrar kanıtlanıyor.
A B D'de başkanlık için yarışan Joe Biden'ın kirli ilişkiler ağı bir bir ortaya çıkıyor.
This race, we're gonna beat Donald Trump, and I promise you, we're gonna.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan aleyhine açıklamaları ortaya çıkan Biden'ın FETÖ bağlantısı deşifre oldu. Geçmişte çekilen fotoğraflar Biden'ın FETÖ'cü teröristlerle olan yakın ilişkisini gözler önüne serdi.
By the way, he was so good to my boat. That his assertions are just
İşte kanıtı. Fotoğraf iki bin on ikide Biden'ın organize ettiği Noel resepsiyonundan. Ne gariptir ki o resepsiyonda A B D'deki Türklerden sadece FETÖ'nün sözde A B D imamı olan Faruk Taban ve FETÖ firarisi Burak Yeneroğlu var. Demokrat aday Joe Biden'ın FETÖ firarisi Kemal Öksüz'le de fotoğrafı bulunuyor. A B D'nin eski başkan yardımcısının örgütle olan bağları bunlarla sınırlı değil.
decision to stand before you all relatively soon.
Biden'ın FETÖ'cü Mahmut Altun'la da yakın ilişkisi bulunuyor. Altun'un Biden'la FETÖ arasında aracılık yaptığı ifade ediliyor. Terörist Altun, FETÖ'nün A B D yapılanmasında yer alıyor. Örgüte ait Pasifik Enstitüsü üzerinden lobicilik faaliyetlerini yürütüyor. Geçtiğimiz günlerde Biden'ın bir konuşmasında Başkan Erdoğan'ı hedef aldığı ortaya çıkmıştı.
And so what I think we should be doing is taking a very different approach.
Biden, Türkiye'deki muhalif dostlarıyla Başkan Erdoğan'ı devireceklerini savunuyordu.
Did when I was thirty years ago.